Teşekkürler Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Elbette ülkemizin gündemi yoğun. Yaz tatiline girmeden önce meclisin bu son günlerinde yine ekonomide yaşanan sıkıntılar gündemimizin ilk sıralarında yer almaya devam ediyor. Tabii ki geçtiğimiz hafta istemediğimiz bir yangınla karşı karşıya kaldık ve bu yangında e, maalesef ülkemizin geleceği yandı değerli arkadaşlar. E, başımıza geldikten sonra bazı önlemleri almak için e, hep beraber buralarda tartışıyoruz ama e, anlaşıldı ki bir kez daha önceden e, belli başlı önlemlerin alınması şart. E, tabii ki e, bir yangın olmayı görsün, olduktan sonra ortaya çıkan durumla birlikte e, bir takım ihtiyaçlar da e, kendiliğinden gelmektedir ve bununla bir mücadele farzdır. Ama günün sonunda e, bu dört günlük süre içerisinde e, gerek kaymakamımız, gerekse belediye başkanlarımız, gerekse itfaiyemiz, askerlerimiz, e, gönüllü e, söndürmek için e, çalışan bütün insanlarımız ortaya koymuş olduğu e, çalışmayla birlikte bu ülkenin geleceğine sahip çıkma ve bu yangının söndürülmesi ve ormanlarımızın geleceğe taşınmasıyla alakalı mücadele e, gerçekten ülkemizin içinde bulunduğu bu sorunlu dönemde e, yine geleceğine sahip çıkma adına ne kadar aslında hepimizin e, sırası geldiğinde canla başla çalıştığını göstermiştir. E, hepimizin arzusu ve gönlümüzün isteği bundan sonraki süreçte bu gibi önlemlerin önceden alınmasıdır ki ülkemizin geleceği kararmasın. Değerli arkadaşlar, elbette e, ülkemizin ekonomik durumuna baktığımızda belirsizlik devam ediyor. Çarşının durumuna baktığımızda endişeli bir durum var ve özellikle girdi maliyetleri açısından vahim bir durum var. Siyaset e, başlığına baktığımızda da maalesef yangınla yandık değerli arkadaşlar. Çünkü ülkemizin ihtiyaç duyduğu konulara odaklanmak yerine maalesef e, şu an halihazırda hepimizin ortak sıkıntısı olan e, başta ekonomik konular olmak üzere bunların aşılmasına dönük çözümler üretmek yerine gençlerimizin e, ülkeyi göç etmesini engellemek yerine, engellemek için daha fazla çalışmak yerine maalesef e, ülkemizi doğrudan ilgilendirmeyen dolaylı bir takım e, günübirlik sorunlarla uğraşıp duruyoruz.
Dolayısıyla e, ekonomide belirsizlik devam ediyorken çarşıda endişeli bir bekleyiş ve siyasette de maalesef yaşanan yangınla da yandığımız bir durum e, ortaya çıkmış durumda. Değerli arkadaşlar, ekonomide son günlerde sürekli konuştuğumuz yaşanan sıkıntılar çerçevesinde e, satın alma gücünün korunmasına dönük hayat pahalılığının geldiği noktayı daha önce de buralardan konuşmuştuk. E, altı aylık mı hayat pahalılığı ödenecek yoksa beş aylık mı? Son iki haftadır tartışılan bir durumdu. E, bugün e, basına düşen bir haber, Sayın Başbakan açıkladı. altı aylık dolduktan sonra, yani Ağustos ayında, e, Temmuz ayının sonunda oluşacak olan e, ilk altı aylık Haziran ayının sonunda e, oluşacak olan toplam altı aylık hayat pahalılığını e, Temmuz maaşlarına yansıtacakları, dolayısıyla bir Ağustos itibariyle e, çarşıya yansıyacağını söylüyor. Şimdi biz neden e, hayat pahalılığının iki bin yirmi iki yılında iki ayda bir çarşıya dönecek şekilde ödenmesi gerektiğini, sadece bu yıla özgü neden önemli olduğunu defalarca buralardan anlatmıştık. Çünkü yaşanılan fakirleşme hem çarşıyı olumsuz etkilemekte hem insanların satın alma gücünü elbette aşağıya çekerek e, insanları mutsuz etmekte ve dolayısıyla e, işletmelerin de gerek kazançlarını gerekse artan girdi maliyetlerinin yarattığı pahalılığın karşılanması hususundaki e, dayanma güçlerini sürekli olarak aşağıya çekmektedir. Değerli arkadaşlar, asgari ücret konusunu da sürekli konuşmuştuk. Asgari ücretin güncellenmesiyle alakalı hususun mutlaka e, Temmuz ayı itibariyle e, devreye girmesi gerektiğini konuşmuştuk. Ama biz hayat pahalılığı ödeneğinin iki ayda bir yapılması, en azından bu yıla özgü, e, yaşanan ekonomik sıkıntılara dönük önlemler çerçevesinde yapılması kapsamında, uygulanması kapsamında hayat pahalılığının iki ayda bir e, maaşlara yansıtılması kapsamında asgari ücretin de iki ayda bir düzenlenmesi gerektiğini öngörmüştük. En azından bu yıla özgü e, ekonomiye e, ciddi anlamda bir nefes aldıracak bir katkı sağlayacağını söylemiştik. Peki neden? Çünkü değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti ekonomik sorunlarını çözmek için adım atmaktadır.
E, maaşlarda yaşanan erozyonu önlemek için Türkiye Cumhuriyeti kararlar üretti. Maaşlara doğrudan artışlar yapıyor Temmuz ayında. E, hayat pahalılığı karşısında enflasyonla mücadelede sadece para basmakla yetinmeyip aynı zamanda bankalardaki vade uygulamasını da yeniden düzenlemekle yetinmeyip aynı zamanda Türk lirasının korunması çabaları çerçevesinde izlemeye çalıştığı para politikasının vermekte olduğu olumsuz sonuçlara rağmen yaşanan yüksek enflasyonun önüne geçemediklerinden dolayı ülkede e, yaşanan hayat pahalılığının önüne geçebilmenin en önemli yolunun satın alma gücünün güncellenmesi, desteklenmesi olduğu varsayımından hareket ederek en nihayet o noktaya gelmişlerdir ve maaş artışlarından tutun da e, farklı destekleri de üreticilere e, ve ithalatla uğraşan işletmelere, özellikle temel girdi olarak elektriği kullanan, akaryakıtı, akaryakıtı kullanan e, işletmelere doğrudan e, transferle, sermaye transferiyle desteği öngörmektedir. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar, bizim ülkemizde de aynen Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de satın alma gücü azalıyor, insanlar fakirleşiyor. Elektrikteki belirsizlik her gün için biraz daha e, artıyor. Düşünün, uzunca bir süre elektrikteki zammı tartıştık. E, gerçekten vahim bir şekilde e, yükselen ücretleri tartıştık. İşletmeler nasıl bununla kendi e, çalışmalarını, faaliyetlerini idame ettireceklerinin derdine düşmüşken elektrik üretimindeki yetersizlik noktasına gelindi. Elektrik zamlandığı halde, parası ödendiği halde yeterli elektrik üretimi yok. Bu ayın sonunda san, e, e, gezer santraller gelecek. Geçen gün Sayın Maliye Bakanı söyledi. E, tabii ki onların da bir maliyeti var değerli arkadaşlar. E, bu es geçilmesin. Maliye Bakanlığı üstlenecek onun maliyetini. E, sadece yakıt tüketerek e, oluşmayacak bu maliyet. Aynı zamanda e, gezer santrallerin de bir maliyeti söz konusu olacak. Kısacası bununla birlikte ekstra maliyetler de gelecek. E, yine açıklanan, e, gün, fiyat güncellenmesi adı altında açıklanan elektrikte bir Temmuz itibariyle e, bir zam gündemde. Peki benzin, akaryakıt fiyatları zaten e, had safhaya gelmiş durumda. Bugünlerde örneğin döviz biraz düşüyor pozisyonuna geldi. Merakla bekliyoruz bakalım benzin fiyatları düşecek.
Gerçekten herkes bunu bekliyor. Yani bir lira e, dövizde bir oynama olduğunda akaryakıt benzin fiyatlarında uluslararası piyasalarından da kaynaklanıyor diyerekten e, bir anda üç liraya dört liraya varan artışlar söz konusu oluyorsa o zaman dövizde elli kuruş dahi meydana gelen düşmelerde, düşüşlerde o zaman akaryakıt fiyatlarının da gözden geçirilmesi gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, bu süreçler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşanırken e, güven yaratıcı önlemler çerçevesinde ülkemizin içinde bulunduğu kısır döngüden çıkış yolu olarak bir planlama ortaya koyması şarttır ve farzdır. Örneğin Euro bazlı muhasebe sistemine geçiş, orta vadeli bir hedef takvim içerisinde çalışılması gerekmektedir. Peki özet olarak ana başlıklarda ne olması gerekir? Şunun olması gerekir. Kısa vadede satın alma gücünü koruyacak unsurların mutlak suretle devreye alınması, orta vadede Euro bazlı muhasebe sisteminin ele alınacağı ve bu program çerçevesinde çalışılacağı bir e, geçiş dönemi. Uzun vadede de değerli arkadaşlar, güven artırıcı, güven yaratıcı önlemler kapsamında e, Güney Kıbrıs'ta da Avrupa Birliği ile de garantör ülkelerle de konuşarak Euro'nun tedavüle girebileceği bir açılımı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önüne koymak gerekiyor. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar, çarşının motivasyona ihtiyacı vardır. Ekonominin ciddi anlamda bir motivasyona ihtiyacı vardır. Bakın, uzunca bir zamandır gerek sanayi odasının, gerek esnaf ve zanaatkarlar odasının e, yoğun girişimleri neticesinde Yeşil Hat tüzüğünde, Yeşil Hat tüzüğü kapsamında olmasına rağmen e, tarife dışı engellerle aşamadığımız bazı ürünlerin ihracatına bugün resmen başlamış bulunmaktadır. Haberlere düştü. Bu ülkemiz için önemli bir açılımdır değerli arkadaşlar. Çarşımız için de önemli bir motivasyon kaynağıdır.
Sadece gidecek olan ürünler ihracatın sonucunda elde edeceğimiz gelirler kapsamında değil, aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, belli bir takvim dahilinde belli amaçlar için ortak bir e, yol haritasında e, güçler birleştirilirse, çalışmalar ulaşılabilecek hedefler kapsamında e, e, çalışmalar hayata geçirilirse, demek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bazı kapıları zorlayarak açabilir. Bu aynı zamanda bunun da göstergesidir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bugün bütün yaşanan, e, gerek dünyada yaşanan, ekonomilerde yaşanan e, olumsuzluklara rağmen, doğal olarak ülkemizde de yaşanan e, ekonomide olumsuzluklara rağmen, e, bugün gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından sevindirici en önemli haber buydu değerli arkadaşlar. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, kendi el emeğiyle bu kapıyı zorladı, şartlarını ortaya koydu ve ürettiği ürünü pazarlamaya, satışa, ihracata başladı. Peki bunun yanına hangi ürünleri de koyacak? İşte zeytinyağından başladık. Meyve suyu, pekmez, helva, reçel, tahın. Bunların e, örnek ürünlerini de e, gönderdiklerini ihracatı gerçekleştiren Sanayi Odası temsilcileri ve Esnaf Sanatkarlar Odası temsilcileri bu haberde açıklamış bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, şimdi bütün bu açılımın ülkemizi nereye taşıyabileceği ve aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik kapasitesini nereden nereye getirilebile, getirebileceği hususunda evet, önce bir hayal kurmamız gerekiyor. Sonra da bu hayali gerçekleştirmek için adımları atmamız gerekiyor. Şimdi İş Adamları Derneği diyor ki, güven yaratıcı önlemler üzerinde Güney Kıbrıs'ta ticaretin farklı boyutlarda geliştirilebilmesi ve Avrupa Birliği'ne daha üst boyutlara ticaretin taşınabilmesi için kara kapılarında Güney Kıbrıs'a uygulamakta olduğumuz gümrük duvarı uygulamasını kaldıralım diyor.
Gelin böyle bir açılım yapalım diyor. Değerli arkadaşlar, ülkemizde faaliyette bulunan, iş dünyasında bu zor şartlara rağmen ayakta durmaya çalışan işletmeler, bütün sıkıntılara rağmen, zorluklara rağmen e, üretmenin peşinde olan işletmeler e, önerileriyle ülkeyi yöneten bizlere ışık tutmaya çalışıyorlar. E, Güney Kıbrıs ve Güney Kıbrıs üzerinden Avrupa Birliği'ne daha farklı açılımların sağlanabilmesi için ticarette daha farklı boyutları ülke ekonomisine kazandırabilmek için önerilerini bizlerle paylaşıyorlar. İŞAD diyor ki gümrük mevzuatını kaldıralım diyor. Güven yaratıcı önlemler çerçevesinde hem Güney Kıbrıs'a ticarette bir challenge yapalım, bir meydan okuma yapalım, hem de Avrupa Birliği'ne böyle bir mesaj verelim. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, ekonomimizi yaşanan bütün zorluklara rağmen dünyaya açmak istiyoruz. Bize bu fırsatı tanıyın demek için. Değerli arkadaşlar, daha önce de söyledim, ee, yine tekrarlamak istiyorum. Özellikle elektrikte yaşanan e, artan maliyetler, üretim yetersizliği ve önümüzdeki günlerde yaşanacak olanlara baktığımızda evet, belki üretim açığını kapatacak Gezer e, santrallerinde üretim sürecine dahil olmasıyla birlikte, ama bu yine de maliyetlerimizi e, yukarı çekecektir. Dolayısıyla maliyetlerin toplamda aşağıya çekilebilmesi için güneş enerjisiyle üretilecek olan elektrik sisteminin e, adaya dönük e, hem Güney Kıbrıs'a hem Kuzey Kıbrıs'a hizmet verebilecek şekilde oluşturulabilmesi için ara bölgede böyle bir yatırımın yapılabilmesi için çalışmaların e, şimdiden başlatılması, bununla ilgili gerek Güney Kıbrıs'ta gerekse e, Avrupa Birliği ile mutlak suretle konuşulması gerektiğini tekrar e, belirtmek isterim, sizlerle paylaşmak isterim. E, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son olarak e, bugün yine basına düşen Sayın Başbakan bir paket üzerinde çalışıyoruz dedi ve yakında açıklayacağız dedi. Onunla ilgili somut kısa vadeye dair e, daha önce yine bu kürsüden söylediğim önerileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşadığı ekonomik sıkıntıyı eğer bir planlama süreci içerisinde ortadan kaldırmaya dönük somut adımlar atmak istiyorsak, az önce de söyledim, kısa vadede satın alma gücünün korunmasına mutlak suretle odaklanmalıyız. Orta vadede Euro bazlı muhasebe sistemini geçiş dönemini öngörmeliyiz. Gerek kamu sektöründe gerek özel sektörde. Uzun vadede de Euro'nun tedavüle gireceği bir açılımı e, bugünden e, programlayarak dünyanın da gündemine getirmeliyiz. Kısa vadede, yani iki bin yirmi iki yılının bu son kalan altı ay için neler yapabiliriz? Değerli arkadaşlar, hayat pahalı ödeneğinin yıl sonuna kadar iki ayda bir ödenmesi mutlak bir zarurettir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak satın alma gücünün korunmasındaki en temel adımlardan birisidir. Asgari ücretin de bu çerçevede iki ayda bir hayat pahalılığıyla birlikte e, güncellenmesi, özel sektörde çalışan insanların e, satın alma gücünü doğrudan korumaya dönük çarşının e, sirkülasyonunun, e, çarşıdaki motivasyonun, aktivasyonun ve işletmelerin günün sonunda karlılığını dolaylı ve doğrudan etkileyecek olan bir unsur olması açısından önemlidir. Özel sektör çalışanlarına prim desteğinin mutlak suretle yıl sonuna kadar tamamının karşılanacağı bir önlem süratle hayata geçmelidir. Değerli arkadaşlar, Esnaf ve Zanaatkarlar Odası diyor ki asgari ücret oranının üzerinde, asgari ücret tutarının üzerinde, yani özel sektörde ödenen maaşlara da en azından bu yıl için bu kalan altı aylık dönem içerisinde e, bir destek paketinin açıklanması önemlidir diyorlar. Hem istihdamın korunması açısından hem de ekonomide yaşanan deformasyonun ortadan kaldırılabilmesi açısından. Değerli arkadaşlar, enflasyonla mücadele eden bütün ülkeler yükselen enerji fiyatları karşısında hane halkına dahil, sadece işletmelere değil, hane halkına dahil elektrik desteği vermektedir. Ben diyorum ki iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar özellikle işletmelerinde kullandığı üretim araçları açısından birinci girdi kaynağı elektrik olan iş yerlerine doğrudan sabit bir elektrik desteği öngörülmelidir.
Birinci girdi kaynağı olarak akaryakıtı kullanan işletmelere doğrudan bir destek gündeme gelmelidir. En azından iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar altı aylık dönem için ve elbette bunun amacının da ülke ekonomisinin yaşamakta olduğu sıkıntıların önüne geçmek açısından bir hamle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koşulları dahilinde hem de ülkedeki istihdam seviyesinin korunmasını sağlayabilmek açısından önemlidir. Değerli arkadaşlar, ihalelerin bu kalan altı ay içerisinde yatırım için öngörülen kaynağın e, hayata geçebilmesi açısından ihalelerin, yapılacak olan ihalelerin Ankara'da değil de mutlaka Lefkoşa'da açılması Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisine mutlak suretle doğrudan katkı sağlayacaktır. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu da sizlerle paylaşmak isterim. Ee, sabahleyin devrim arkadaşım da bahsetmişti. Ee, kara kapılarında e, sınırlardaki geçişlerin rahatlatılması için bir süreden beri bir çalışma başlatıldı. Bu çalışmanın neticesinde e, bir protokol imzalandı. Devrim arkadaşım bunun ayrıntılarını paylaştı kamuoyuyla. E, eğer öngörü buysa değerli arkadaşlar, e, bizim kara kapılarındaki temel amacımız geçişlerin kolaylaştırılması ve hızlandırılmasıdır. Dolayısıyla geçişlerin yavaşlatılması değildir. O yüzden her ne düzenleme öngörülüyorsa kara kapılarında buna en başta gelen bir önemli unsur olarak dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, altyapıların iyileştirilmesi açısından e, ekonomik örgütlerle yapılmış olan protokol bir kaynak sağlama amacı taşıyorsa tamam. Ama oralarda e, belli başlı e, hizmet yerlerinin, iş yerlerinin e, organize edileceği ve oraların yeni bir e, pazar yeri gibi öngörüleceği bir düzenleme ise değerli arkadaşlar, biz geçiş kapılarını bekleme yeri olarak değil, e, süratle hızlı bir şekilde geçişin sağlanacağı bir yer olarak öngörüyoruz. O yüzden e, bu çalışmaların bu hedefe dönük organize edilmesi gerektiğini tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Zaten daha önce kürsüden yaptığım konuşmada bu konudaki somut önerilerimi de ilgili arkadaşlara aktarmıştım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.